Dalga ile kıyının aşkını bilir misin? Öncesinden başlayıp sonsuza giden dalga. Hep aşka kavuşma özlemiyle atılır kıyıya. Dokunur parmaklarının ucuyla sevdiğine dalga. Ve döner, ve döner hep geriye. Bilir kavuşamayacağını ama hep koşar kıyıya. Her bir dokunuşunda aşkına verir bedenini hesapsızca. İşte, işte ben de seni böyle severim ey yar. Yar bilir misin dağ başında açan uçurum çiçeklerini? Bilirler görünmeyeceklerini, sevilmeyeceklerini, koklanamayacaklarını, okşanamayacaklarını. Ama inatla açarlar, aşkla, sevgiyle, özlemle hep beklerler gelmeyecek sevgiliden ona olan kokusunu. İşte, işte ben de seni böyle, böyle beklerim ey yar. Yar, yar, İpek böceğini bilir misin? Onun kozasının içinde ördüğü o ipliğe olan aşkını. Ah, ah. Bilir, bilir o ördüğü ipliğin kendisinin ölüm olacağını. Ama aşkına feda ederken öyle verir kendini yarenine korkusuzca işte. İşte ben de kendimi böyle veririm sana ey yar.
Ey yar, ağaç ile meyvesinin aşkını bilir misin? Meyvesini vermelidir ağaç, yeniden doğmak için. Öyle zorludur ki ayrılmaları. Verir meyvesini, verir meyvesini ağaç. Meyve tohum olur, tohum kök olur. Ve yeniden doğar ağaç kendi meyvesinden. Tekrar tekrar doğar. İşte, işte ben seni böyle yar, böyle sevdim. Yok olmayı göze aldım. Tekrar sende doğmak, tekrar sende doğmak için ey yar. Tekrar sende doğmak için.
Teşekkürler.